Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri bir gün Ebu Hureyre Hazretlerinin elinden tutmuşlar şöyle. Elinden tutuyorlar. Gel ya Ebu Hureyre, seninle şöyle biraz biraz yürüyelim, biraz ayaklayalım. Ne devlet değil mi? Hatemün Nebi mübarek sahabesinin elinden tutuyor. Şöyle, şöyle yürüyorlar. Ey Ebu Hureyre, ümmetimden bir kavim vardır ki onların amelleri sana pek yakışır. Onların hal ve amelleri üzere olmanı tavsiye eder der. Ebu Hureyre Hazretleri, onlar kim ya Resulallah? Ey Ebu Hureyre, onlar zamanın sonunda gelecek ümmetimden bir cemaattir. Ye'ti fi ahiri zaman buyuruyor. Zamanın sonunda gelecek onlar. Onlar insanların korku ve kederli anlarında hiçbir korku ve keder hissetmeyecekler. Şimdi o kavimden bakın bazı işaretler veriyor Allah'ın Resulü. O kavmin kim olduğu belli değil daha. Ahir zamanda gelecekler. Ne gibi halleri var onların? Onların hiçbir korku ve hüznü olmayacak. İnsanların korktukları, insanların mahzun oldukları, telaş ettikleri zamanda. Ebu Hureyre Hazretleri merak ediyor. Söyleyiverse bunlar kimlerdir diye. Resulullah söylemiyor. Onların sıfatlarından bazı şeyler söylemeye devam ediyor. Buyuruyor ki, mahşer anında onlar topluca gelirlerken biz enbiya bir arada olacağız. Ve uzaktan onlar gelirken nebiler onların da bir enbiya grubu, bir enbiya topluluğu olduğunu zannedecekler. Ama ben onları tanıyacağım ve benim ümmetimden olduklarını bileceğim. Ebu Hureyre Hazretlerinin iyice merakı artıyor. Sizin bile merakınız arttı değil mi şimdi yani? Allah'ın Resulü tavsif ediyor. Yani Allah'ın Resulü anlatıyor bunu. Tabii elbette merak edilir.
Ya Resulallah, onların amellerinin ne olduğunu söylemeyecek misiniz? Diyor Ebu Hureyre Hazretleri. Resulullah Efendimiz, ey Ebu Hureyre, ben kıyamette onlarla beraber olmaklığı çok istiyorum. Onların sevgisi benim içimi dolduruyor ya Ebu Hureyre diyor ve mübarek gözlerinden de yaş damlamaya başlıyor Resulullah. Onların sevgisi benim içimi dolduruyor. O kadar seviyorum ki onları, onlarla beraber olmayı arzu ediyorum diyor. Ama Ebu Hureyre Hazretlerinin de tahammülü bitiyor artık. Ya Resulallah, o kavmin amelini söylesenize bana. Resulullah Efendimiz, ey Ebu Hureyre, ahazel kavmu tarikan saube. Ey Ebu Hureyre, o kavim yolun zorunu seçti buyuruyor. İşte burası beni bitiriyor. Sevgili kardeşlerim, bu cümle çok mühim. Bu cümle bitiriyor beni. Ey Ebu Hureyre, o kavim yolun zorunu seçti diyor. Yolun zorunu seçti. Onlar her türlü imkanları ve nimetleri olduğu halde ihtiyaçları kadar yediler ellerindeki nimetlerden, servetlerden. İhtiyaçları kadar yediler. İhtiyaçları kadar giydiler. İhtiyaçları kadar, zaruret kadar içtiler. Her şeylerini de Allah yolunda sarf ettiler. Allah'ın dini uğruna sarf ettiler. Ey Ebu Hureyre, o kavmi sana iyice tarif etmedim. Allahu Zülcelal gadabıyla yeryüzünü helak etmek ister ama o topluluktan bir tane kul Allah'ın nazarına efendim agah olunca, isabet edince Allahu Zülcelal onun yüzü suyu hürmetine, o kulun yüzü suyu hürmetine gazabını kaldırır, yeryüzünü helak etmekten vazgeçer.
Sevgili kardeşlerim, bütün mevcudiyetimle inanıyorum ki sevgili Peygamberimizin tarif ettiği bu tarif ile meydana getirilen, bildirilen daha doğrusu haber verilen hususiyetler mübarek üstazımızın şahsında tamamıyla, kemaliyle efendim tezahür etmiştir. Yolun zorunu seçti üstazımız. Zamanının en yüksek tahsilini yaptığı halde üstazımızın akranları müftü oldular, hakim oldular, efendim avukatlık yaptılar, Diyanet İşleri Başkanlığı yaptılar, müşavere kurulu azalıkları yaptılar. Ama üstazımız yolun zorunu seçti. Hem hayatını hem de hayatta maddi olarak nesi varsa hepsini evlatlarına sarf ettiler. Allah'ın dini için sarf ettiler. İşte bugünlere öyle gelindi sevgili kardeşlerim. Ve onun himmeti, onun irfanı, onun irşadıyla binlerce, on binlerce ehli imanda aynı yolu takip ediyor. Aynı yolu takip ediyor. Yolun zorunu seçiyorlar. Aklı eren söylüyor, ermeyen söylüyor. Kimisi Süleymancı diyor, kimisi hırsız diyor, kimisi arsız diyor, kimisi şunu diyor, kimisi bunu diyor. Ama bu işin zevkine varan Allah'ın kulları kim ne derse desin hiç duymuyor. Allah yolunda, bu doğru yolda devam ediyor. Öyle değil mi? Malıyla, canıyla. Ha, işte bunlar <coughs> yolun zorunu seçen şu 4 günlük dar dünyada nefsini tatmin etmeye, nefsini memnun etmeye değil, Allah'ını ve Resulünü memnun etmeye gayret etmek suretiyle dünya hayatını yaşayan insanlar. Allah Azze Celal adetlerinizi çoğaltsın. Allah Azze Celal Hazretleri maddi ve manevi muvaffakiyetlere eriştirsin. Allah Azze Celal Hazretleri sizlerle dinini teyit etmeye devam etsin. Bu hidayeti kesilmesin Mevla'nın. Allah Azze Celal Hazretleri sizin hizmet ve gayretlerinizle okuyan gençlerimizi, yetişmekte olan gençlerimizi hidayet üzere kalmayı, hidayet üzere yaşamayı ve bu büyük davaya müessir hizmetler vermeyi o kardeşlerimize, evlatlarımıza müyesser kılsın. İşte dünyada bundan büyük bir mazhariyet olmaz. Dünyada bundan büyük bir saadet düşünülemez. Bu hidayetinin kadrini, kıymetini bilmemizi Cenab-ı Hak bizlere nasip ve müyesser eylesin. Kıymetli kardeşlerim, işte biraz hatıralarımızdan, biraz da Allah'ın ayat-ı beyinatının işaret ettiği hikmetlerden en son Resulümüzün Buhari-i Şerif'te bahsedilen çok çok ibretamiz maalen arz ettiğim bu hadis-i şeriflerinden vakitlerimizi değerlendirmeye çalıştık. Efendim, biraz da yeni bir rahatsızlıktan çıkıyor haldeyiz. Ama sağ olsunlar işte mikrofon olunca sesimizi sizlere duyurabildik. Azımızı çoğa sayın. Duacılarımız olun. Efendim, biz de kardeşlerimize, üstazımızın evlatlarına hizmet edebilmek için sağlığımızın, sıhhatımızın biraz daha devam etmesini arzu ediyoruz. Sizler de bizlere o yönde duayla yardımcı olursanız inşallah gün gelir efendim büyüklerimiz münasip görür, hocalarımız ayarlarlar. Yine beraber oluruz, hal hatır ederiz. Bu akşamki sözümüzü, sohbetimizi artık bu kadarla iktifa edelim, tamamlayalım.
Evet, o Süleyman Hilmi Tunahan Kaddesallahu Sırrahul Aziz Hazretlerinin yine bir kavli. Evlatlarım çok uzaklardan geliyorsunuz. Et meçhul, yağ meçhul, yapan meçhul. Bu meçhulleri yiyen manen felç olur buyurdular. Ama günümüzde birçok tarikat ehli, ister cübbeliler olsun, ister başka Erenköy vesaire olsun, domuz kılı zarar katkılı denilen ekmek vesaire ne şüphe görürse yiyorlar. Çikolata, dondurma. Halbuki tarikat ehli Baki Billah Hazretlerinin dediğine göre gaflette yapılan lokmadan siyah duman çıkar, feyiz kapısını kapatır. Şüpheyi bırak sen. Helal, şüphesiz ama gaflette pişirilirse bile feyzi kesiktir. O zaman günümüzde kim gafletten lokma yiyorsa, kim şüpheli lokma yiyorsa, şüpheli ekmek yiyorsa o feyzi kesiktir. O hakiki mürit değildir, kendini aldatmasın. <clears throat> Ondan sonra mesela birisi dese ki Süleymanlıların Allah belasını versin derse o Süleymanlılara düşmandır. Ama Süleymanlılara Allah e'lasını versin diyorsa o Süleymanlılara çok fena dost demiş. Sen de söyleyebiliyor musun? Allah'ım Süleymanlılara, Cübbelilere, hangi tarikat ehli, Erenköy vesaire hepsine Allah e'lasını versin dersen ne demiş oluyorsun? Elası mesela şu an Kur'an kurslarında domuz kılı var. Elası nedir? Onu terk etmesidir. Ya da cemaat fertlerinin marketlerinde hazır gıda var. Elası nedir? Onu terk etmek yerine doğal gıda satmalarıdır. Bak ne dedi demin? Onlar dünyalığı seçmezler, zoru seçerler dedi. Niye kendi kendimi aldatacağım eğer ben kolayını, zoru nedir? Ata tohum, siyez karakılçık buğday unundan ekmek yapmak. Ama ben kolayını seçersem, yani fırından al gel ye. Ben kolayını seçtim. Nerede Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifi? Nerede fırından kolayını seçmek? Ya da marketleri hazır gıdadan temizlemek. Zor değil mi? Zor. Onu seçmek yerine kolayını seçiyoruz. Şu hazır gıdaları satalım. He, o zaman sen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu o hadis-i şerifteki müjdeye nail değilsin, mazhar değilsin. Ya da senin hastahanen var mesela. Ya da senin tanıdığın zatların hastahaneleri var, özel hastaneleri. Orada bak Trump bile şey diyor, sağlık örgütünden ben çıkıyorum diyor. Gerçek çıkıyor mu? Arkadan desteğine devam edecek mi? Mesele olan sağlık örgütünün o kadar vicdansız, o kadar insanları sadece öldürmek için adım attıkları projeleri sadece sağlık örgütü, Dünya Sağlık Örgütü insanları yok etmek için var olduğunu Trump bile belli etmiş oldu. Yani bunu artık tüm uzmanlar söylerken sağlık örgütlerinin bu eczane ilaçları ile tedavi eden tıp merkezleri, özel hastahanesi olanlara ben, sen, ilim ehli kim varsa hepimiz hey o dergahı doğal tedavi merkezine dönüştür. Yoksa sen Aydın Salih'in dediği <clears throat> modern tıp yalandır sözündeki bir yalana hizmet etmiş oluyorsun ya da Hamit Çelik'in dediği bu ilaçlar asla tedavi etmiyor, daha beter hasta ediyor denilen o zararlı ilaçlara hizmet etmiş oluyorsun. Karın helal olmazsa cehenneme zümera olacaksın Allah korusun diye söyleyebilirsek, işte bunları söylemek, cihad etmek, cihad ekber yani. Takvasızlıktan takvaya hicret etmek, bunlar zor. Ama sen diyorsun ki ben susayım, ben kimseye bir şey demeyeceğim. O zaman sen kolayını tercih etmiş oluyorsun. Zoru hakkı tavsiye etmektir. Tekrar söylüyoruz. Eğer ben tarikat ehlinin Allah belasını versin diyorsam o zaman ben tarikat ehlinin düşmanıymışım. Haşa, öyle bir şey demedim değil mi? Ama sen tarikat ehlinin Allah tarikat ehline alasını versin diyemiyorsan tarikat ehlinin düşmanıymışsın, her ne kadar kendini tarikat ehlinin dostu gösteriyorsan bile. Ama biz ne diyoruz? Tarikat ehline Allah alasını versin. Günümüzdeki tarikat ehli hepsi üç mekanını temizlesinler. Kur'an kursu, gıda satış merkezleri ve modern tıp hastahanelerini doğal, zararsız şeyler ile temizlesinler. Kur'an kursunda domuz kılı zarar katkılı ekmekten temizlesinler. Ondan sonra alasına talip iseler, zikri kalbi yapabilelim, biz de bir düzgün bir evliya olalım ya diyorsa, sahte mürit olmayalım diyorsa, sahte şeyhler de sahte şeyh olmayalım diyorlarsa hepsi çilehaneye çekilsinler, zikri kalbi yapsınlar artık. Zikri kalbi, yo ben burada da yapabilirim diyorsan yapsana bir zikri kalbi. Ba'de zikre innelerde yerisuha ibadiye salihin, semavi o zikri kalbi yaparsan yeryüzüne tekrar Osmanlı gibi hakim olursun. Ya da ve istestaghisuna rabbekum festecabe lekum enni mumiddukum bi elfin minel melaiketi murdifin var ya, samadan 1000 tane orduyu zikir ile indirmesi lazım. Kim indirecek? Polis mi indirecek? Diyanet mi indirecek? Kimi de o? İlahiyat mı indirecek? Yok. <clears throat> Tarikat ehli indirecek. İşte biz o alasını tarikat ehline istiyoruz ve sen o alasını isteyemiyorsan sus, tarikat ehline öyle şeyleri söyleme. Alası bu. Alasını istemiyorum ben. O zaman sen belasını vermişsin demiş oluyorsun. Niye? Vazifesini yapmayan Allah belasını veriyor ya. İşte sen düşman oluyorsun, ben dost olmuş oluyorum. Gördün mü işte? La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Hadi bakalım.